Kanalımdan ve mutfağımdan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün mutfağımda şekli şahane, yumuşacık ve çok lezzetli çiçek poğaça yapıyorum. Hepinize iyi seyirler dilerim. Poğaçamın yapımına karıştırma kabına bir su bardağı ılık süt alarak başlıyorum. Yarım çay bardağı sıvıyağ ilave ediyorum. bir çorba kaşığı yoğurt ve bir yumurta akı ekliyorum. Yumurta sarısını üzerinde kullanmak üzere ayırıyorum. Sıvı malzemelerin üzerine bir buçuk çorba kaşığı toz şeker ekliyorum. Yarım paket instant mayayı da ekledikten sonra öncelikle bu malzemelerin karışmasını sağlıyorum. Şeker ve maya sıvı malzemeler içerisinde eridikten sonra yavaş yavaş un ilave etmeye başlıyorum. Tarifimde kullandığım su bardağı ölçüsü iki yüz mililitrelik klasik su bardağı, çay bardağı ise yüz mililitre. Tuzu bu aşamada ilave ediyorum. Yavaş yavaş un ilavesi yaparak hamurumu yoğurmaya devam ediyorum. Hamurum toparlanıp kıvam aldıktan sonra yirmi beş gram oda ısısında yumuşamış tereyağı ekliyorum. Güzelce yoğurarak tereyağı da hamuruma yediriyorum. Bu poğaçalar için yumuşak, ele yapışmayan bir hamura ihtiyacım var. Hamuru ne kadar güzel yoğurup yumuşak bir hamur hazırlarsanız poğaçalarınız da o derece yumuşak ve puf puf olacaktır. Hamurum tam da bu şekilde istediğim kıvamda. Hazır olan hamurumu üzerine örterek mayalanmaya bırakıyorum. Mayalanma süreci odanın ısısına göre farklılık gösterebilir. Mayalanan hamurumu tekrar yoğurarak havasını çıkartıyorum. Mandalina büyüklüğünde parçalara ayırıyorum. Ayırmış olduğum parçalardan eşit büyüklüklerde bezeler elde ediyorum. Ben bu ölçülerdeki hamurumdan on iki tane poğaça elde ettim. Hazırlamış olduğum bezelerden bir tanesini alarak çay tabağı büyüklüğünde açıyorum. Ortasına gelecek şekilde peynir maydanoz karışımından koyuyorum. Kenarlarını ortaya doğru toplayarak kapatıyorum ve yuvarlıyorum. Birleşim yeri alta gelecek şekilde tezgaha alıyorum ve elimle bastırarak tekrar çay tabağı büyüklüğünde açıyorum. Özellikle kenarlarına bastırarak açmaya özen gösteriyorum.
Kesme kartıyla kenarlarına çentikler atıyorum. Çentikleri videoda görüldüğü gibi pervane gibi, çark gibi olacak şekilde atıyorum. beş veya altı çentik atmamız yeterli. Atmış olduğum çentikleri hamurun ortasına gelecek şekilde katlıyorum. Pişme aşamasında açılmaması için ortasına güzelce bastırıyorum. Şekil vermiş olduğum poğaçayı yağlı kağıt serili tepsime alıyorum. Daha iyi anlaşılabilmesi için poğaçamın şekil verme aşamasını bir kez daha sizlerle paylaşmak istiyorum. Bu görseli güzel, pratik ve lezzetli poğaçayı sizlerin de hazırlamanızı tavsiye ederim. İsterseniz malzeme miktarını artırarak daha fazla poğaçalar elde ederek derin dondurucuda da saklayabilirsiniz. Ben bu poğaçayı hazırlarken iç harcında peynir tercih ettim. Sizler sevdiğiniz farklı iç harçlarını da kullanarak bu poğaçayı hazırlayabilirsiniz. Bu poğaçayı beğendiyseniz ve yapmak isterseniz açıklamalar bölümünde malzeme listesini bulabilirsiniz. Tüm bezelerimi bu şekilde hazırlayıp yağlı kağıt serili tepsiye aldıktan sonra üzerine örtüyorum ve on beş yirmi dakika tepsi mayası aldırıyorum. Üzeri için ayırmış olduğum yumurta sarısına bir çorba kaşığı süt ilave edip çırpıyorum ve poğaçalarımın üzerine sürüyorum. Ortalarına çörek otu ve kenarlarına da susam serpiyorum. Bu poğaçaları hazırlarken fırınımda ön ısıtma yapmadım. Fırınımı yüz seksen derecede ayarladıktan sonra poğaçalarımı soğuk fırına verdim. Bu şekilde fırın ısınırken poğaçalarım bir kez daha mayalanmış olacaklar. Nar gibi kızaran poğaçalarımı fırından alıyorum ve ilk sıcaklığı çıktıktan sonra servise hazırlıyorum. Bir tarifimin daha sonuna geldim. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Tarifimi beğendiyseniz beğeni ve yorumlarınızı eksik etmezseniz sevinirim. Kanalıma halen abone değilseniz abone olup bildirim zilini açarak yeni tariflerimden anında haberdar olabilirsiniz. Tarifimi görmesini istediğiniz arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz.
Gördüğünüz gibi poğaçalarım yumuşacık puf puf oldular. Şimdi iç dokusunu da sizlerle paylaşmak istiyorum. Tarifimi deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Yepyeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.